Zaten
Şu anda saat gece bir buçuk, ikiye yirmi var. Bu videoyu Alzheimer farkındalığı için yapmak istedim. Annem seksen sekiz yaşında. Şu an Alzheimer'la.
böyle tutayım da sonra
Eh, hala uyumadım. Bekliyorum. O da konuşuyor kendi kendine.
yarım saat birazcık yatayım.
Şimdi odasına gidiyorum.
O lambayı yakın ya. Hadi. İşine. Orada da bir bez var ama. Al. Ah. Ne bekliyorsun be oğlum?
Canım ne yapıyorsun sen? Niye açtın üstünü? Üstünü niye açtın? He?
Orada bezim,
Ben seni örttüm. Niye açtın üstünü? Ben sana uyu dedim. Neden uyumuyorsun?
bezimi
Neden birileriyle uğraşıyorsun?
çarşaf var orada.
Nerede var?
Ee,
Orada çarşaf yok.
yukarıda be yavrum.
Nerede yukarıda?
Perdenin orada.
Ne çarşafı? Ne yapacaksın çarşafı?
Ya götürmeyeceğiz mi eve?
Evdesin. Yatağındasın, yatıyorsun. Hangi eve götüreceksin çarşafı?
Bizim eve ya.
Burası senin evin.
Ha.
Senin evindesin, senin yatağındasın. Hangi eve götüreceksin?
Atın yok.
Hadi uyu hadi. Boş ver sen çarşafı. Boş ver. Başka bir şeyler. Rüya görüyorsun sen gene rüyandan.
Ya sen çarpmışsın rüyaya. Görmem ben, bazı görüyorum.
E neden üstünü açtın? Neden konuşuyorsun o zaman?
Ne zaman aç?
E, bir saattir konuşuyorsun, ben seni dinliyorum.
E,
Birileriyle konuşuyorsun kendi kendine. Bak düştün, buranı da yara ettin. Bugün düşmüşsün, buranın yara olmuş. Niye, niye yatağından inmeye çalışıyorsun? Kalkamıyorsun biliyorsun.
Bizim, bizim yatağı bilmiyor.
Hadi uyu canım hadi. Hadi.
Ne yapayım, uyuyayım mı?
Uyu canım hadi. Uyu.
E, nasıl uyuyayım ya?
E uyu, sen başkalarıyla uğraşıyorsun, bir şeylerle uğraşıyorsun. Uğraşma. Sana bir şey lazım değil. Sen uyu, dinlen. Yoruldun bak, çok yoruldun. Konuşurken, uğraşırken.
E, ne yapayım?
Hadi uyu, ben de uyuyayım. Ben, sen uyumayınca ben de uyuyamıyorum. Tamam mı?
Gidelim. Gidelim eve de.
Evdesin zaten, kendi yerindesin sen. Bu ev senin evin. Bu yatak da senin yatağın. Hangi eve gideceksin? Nereye gideceksin?
E, koydunuz ben arabaya.
He?
Arabaya ne koydunuz?
Hangi arabaya koyduk seni?
Şu neye koydunuz be?
Arabada değilsin, ev, ev yatağında yatıyorsun.
Ne bekliyorsun?
Ben seni bekliyorum. Uyu. O zaman gideceğim.
Uyuyamıyorum ya.
E, uyuyamıyorsun.
Bu ağrıyor, bu ağrıyor. Bu parmağımı buradan ağrıyor.
Tamam.
Kırılmış.
Bugün düştün. Yataktan inmişsin aşağıya. Ne yaptığını bilmiyorsun. Ben zor kaldırdım seni, yatağına yatırdım.
Ya sabah olmuş sandım. Bir ne, nerede? Nerede almış yapaya gidiyor. Dedim bu nereye gidiyor?
E, o neneyle nereye gidiyorsun?
Şeye, dikiş dikmeye.
Dikiş dikmeye. Ne dikişi dikeceksin?
Pantolu var çocuğun.
E, çocuğun pantolonu. Ya ana, şimdi çocuğun pantolonu sana mı dert oldu? Anası diksin.
Ben de dik, dik dedi bana.
Anası diksin. Sen niye düşünüyorsun çocuğun pantolonunu?
Dik dedi, ben de dikeyim dedim.
Hadi şimdi uyu. Ben de uyuyacağım hadi.
Nasıl gideceğiz?
Hadi çok geç oldu saat, gece oldu. Uyu dinlen.
Uyu dinlen. Sabah erken kalkacağız hadi. Çok yoruldun. Heh, evet. Uyu. Ört. Uyu.